Şuradaki takıma karşı. Burası botta Leona, ormanda Graves. Graves tanklaşabilen bir şampiyon. Ee, özellikle A D takımlara karşı E'siyle işte ne bileyim aldığı Malmortius'uyla veyahut Karabaltası falan ölümün dansıyla tanklaşabilen bir şampiyon. Malphite zaten üç K zırha çıkabiliyor. Malphite çok acayip bir çar. Vladimir işte Zhonya'sıydı, ne bileyim kastı, büyü direnci itemleriyle ruh gömlek ruh gömleği alabiliyor. Ruh gömleğiyle falan bu da tanklaşabilen bir şampiyon. Rakipte tank olmayan böyle direktmen hasarımızı çat çat yiyecek bir, bir tek Caitlyn var. Genelde de bizim Leona dibimizde biteceği için, Malphite dibimizde biteceği için herhangi bir şampiyon olduğumuz zaman burada burada da onlara göre rün dizmemiz gerekiyor. Yani ne yapacağız? Şimdi geldik tekrardan buraya. Burada gene Riven'den başlayarak bakalım. Şimdi biz Riven'iz. Riven'e ne girebiliriz? Malphite karşısında oynuyoruz. Bir. İlk baştaki gibi gene yenilmez. Yenilmez önemli. Hani hatta önemliden ziyade yenilmez çok önemli. Ama koridor kazanmak için yenilmez. Direktmen koridoru Malphite'e karşı erken de kazanırsın. Late'de olacak olanlara ben karışmam. Çünkü şöyle baktığın zaman rakipte çok fazla kitle kontrol var. İşte Caitlyn'in trapleri, E'si, Graves'ın W'su, Leo, Graves'ın W'sunu kitle kontrolden sayamayız ama görüş kısıtladığı için sayabiliriz gene de. Leona'nın E'si, Q'su, R'si, Malphite'ın Q'su, işte bilmem nesi. Rakibe zaten yetişmen veya çok yüksek hasarlar vurman imkansız olacağı için late'de. O yüzden yenilmez yerine biz bir yenilmezle şöyle bir build yapalım. Yenilmez aldık koridoru kazanmak için. Gene konuşmuştuk Zafer. Buradan kitle kontrol bol olduğu için sıvışma aldık. Alt tarafta da canı az olana son darbe. Fazladan vurmak için bu kısım klasik. C D burasında şöyle aldık. Ee, şöyle bir rün yaptık. Şimdi bu rünle koridoru ezeriz. Ama late'de bu rünle hiçbirine hasar vuramayız. Yani vurabiliriz ama düşük. E o zaman hasar vurmayacağız mı? E vuracaksın gene. Hasar vurma diyen yok. O zaman ne yapacağız abi? Koridoru ve hani oyunda genel olarak bizim de tanklaşıp hasar vurmaya devam edebilmemiz için farklı bir rün tercihinde bulunabiliriz. Ne yapabiliriz? Mesela Hortlağın pençesi girilebilir mi Riven'e? Girilir. Bol bol trade'e girilebiliyor çünkü. E'si ile bol bol hasar takasına girip bu hasar takaslarından üstün çıkabiliyor. Sonrasında kalkan darbesi E'yi kullandığımız zaman hasarımızın artması için. Ve hortlak bizim azami canımızı da arttırdığı için devamlı olarak tankımsı bir Riven build'i kasılabilir ve çok güçlü de olur yani. Rakip takım tanksa bu tarz bir takımda tankımsı bir Riven build'i kasarsanız güçlü de olabiliyor. Gördüm yani.
Sonrasında abi rakibimiz Leona gibi, Malphite gibi böyle direktmen pat diye girebilecek rakipler var karşımızda. Genelde E ile trade'lerden zaten çok hasar yemeden çıktığımız için bu üç ürün de tercih edilebilir burada. Kemik zırh adam direktmen üzerimize all in yaptığı zaman e, bizim çok daha az hasar yememizi sağlıyor. İkinci şans, Malphite genelde Q'suyla koridorda üzerinize koştuğunuz zaman, üzerine koştuğunuz zaman sizden hareket hızı çalıp kaçmaya çalışır. Çünkü erken de hasar yiyeceğini bilir. Öyle durumlarda ikinci şans girilebilir. Hiçbir koridorda canınız düşmez. Oyunun ileri safhasında çok işe yaramıyor ama. Veya kondisyon. Kondisyon erken de çok agresif olamazsınız kondisyonla. Koridorda biraz geride oynamanız gerekebilir. Ama late'de tanklaşmak için çok önemlidir. Burada bir tank Riven build'i yapmak için aslında bunlar. Sonrasında da burada gördüğünüz yüzde on sıvışma ve yavaşlatma direnci sağlar diyor. Bu ilaveler eksik cana bağlı olarak en fazla yüzde yirmi sıvışma ve bilmem ne yakalama direnci. O kadar kitle kontrole karşı ne yapmamız gerekiyor? Abi ya kalkanını arttıracaksın ya da gözü karayla sıvışma kazanacaksın. Buradan aldığın yüz, yüz can çok önemli değil. Çünkü sen tam olarak hani böyle bir Malphite gibi tank değilsin. Orada aldığın iki yüz canla e, hayvan gibi zırh kasıp yaşama şey, olayı değil şu an. Sıvışma alacağız. Gözü kara aldık. Bu çok tercih edilen bir ürün değil ama alınabilir. Böyle bir rakip takıma karşı. Sonra devam edelim. Bu kısımdaki yüzde beş bekleme süresinde azalmayı gene al- alıyoruz. Burası da böyle kalabilir. Yani veyahut şu da yapılabilir. Burada şuradaki yücelikten gelen bekleme süresinde azalmayı almaya gerek yok. Hani bu fazla oluyor. Şununla beraber aslında A D de kazandırıyor bize ama o kadar gerekli değil. Şurada bir tane soğuran küre alıp şuraya da bir tane sürat alabiliriz. Hareket hızı ilavelerini güçlendiriyor. Buna gerek yok. Şu kısım daha iyi. Şuradaki hem flash'ımızın falan süresini de kısalttığı için bu kısım mutlaka alınmalı. Burada da ayakkabı. Ayakkabı değişebilir tabii koridora bağlı olarak. İşte mükemmel zamanlama veyahut peksimet teslimatı alınabilir ayakkabı yerine. Burası aynı kalmak suretiyle. Şimdi Riven'i değiştirelim. Riven'den geçelim. Riven'den neye geçtik? Annie'ye geçelim tekrardan. Şöyle kırılgan bir takıma karşı, kırılgan değil de tank bir takıma karşı Annie'ye bu sefer rune bakacağız. Az önce Şeye bakmıştık. Ee, nasıl desem, Yıldırım'a bakmıştık. Invade'i de o kırılgan takımda pek invade e, veya baskın diyelim, tam şey yapamadım. Hatırlayamadım. Baskınlarda fazla bir şey çıkaramayacağımızı düşünmüştük. Ne, o yüzden Yıldırım aldık. Koridoru hard böyle çok e, fazla ezmeye odaklandığımız bir rün yapmıştık. Şimdi daha çok bu takımda tapa da gidebilirsiniz. Malphite ulti kullanmadıktan sonra çıkamaz. Ulti kullanırsa çok şey kaybeder. Leona sizi engellemek için anca gelir dibinize Q atar. Dibinize gelmesi ayrı bir şey. Veya ultisini kullanır. Tek ihtimal bu. Caitlyn E'sini basıp çıksa da Caitlyn E'si fazla bir alan mesafe kat etmiyor. Annie ile her türlü bota gidebilirsiniz. Vladimir, Vladimir'i koridorda çok kesemezsiniz zaten. Özellikle ruh gömleği almayı ve canını full tutmayı çok seven bir şampiyon olduğu için Vladimir genelde koridorda yıldırım da olsa hasar çıkaramayacağımızdan yırtıcı girilip buradan ani darbe, göz yuvarı koleksiyonu ve insafsız avcıyla şu kısmı da işte sürat ve suda yürüyenle desteklediğimiz zaman rakip takıma karşı, burada görülen rakip takıma karşı botumuzu veya tapımızı erken de çok öne geçirebiliriz. altı level oldun. Bas yırtıcıyı, tapa doğru yürü. Bas yırtıcıyı. Zaten nehirde hızlı gidiyorsun. Süratla nehirdeki hızını arttırıyorsun. Yırtıcı zaten sana hız veriyor. Git adama bir tane sersemletmeyi koy. E zaten Malphite zırh yönünden güçlü bir şampiyon. Zırh kasacak. Bu takımda da bir tek A P sen varsın. Büyü direnci düşük olacağı için yüksek hasar atacaksın. Ee, ve hani koridorda ya sen öne geçeceksin Gengin'le ya da Riven öne geçecek. Yani veya ikiniz bir öne geçeceksiniz. Çünkü Malp geri düşecek. İki, otomatikman ikiniz bir öne geçeceksiniz. Ve takım olarak da öne geçeceksiniz buna böyle baktığınızda. Oradan işte şeyden barikat alırsınız falan. Kuleden barikat alırsınız adamı kestikten sonra. Farm kaybettirirsiniz. Bu olabilir. E şimdi peki bu oluyor. E ben ya o konuda kötüyüm. Ben oraya buraya baskın atarken genelde ölüyorum. Rakip ormancıyı takip etmesini de bilmediğim için. Ben gidiyorum, arkamdan rakip ormancı geliyor. Ölüyoruz diyorsanız bunun da basiti var. E, late'de biraz daha işlevsel olmaya oynarsın. Bir tane dizginsiz büyü kitabı alırsın. Ayakkabı alırsın. Hız olur. Veya ne bileyim Zhonya kasacaksındır. Mükemmel zamanlama alırsın. Buradan peksimet alırsın. Koridorda ezilmezsin. yüzde beş C D'ni alırsın. Buraya gelirsin. Neredeydi o? Heh. Buradan ulti bekleme süresinde azalmasını alırsın. Buradan da işte e, hayalet poro alırsın.
Daha çok orayı burayı totemleyip koridorda ölmemeye oynarsın. Şuradan da gelir cooldown alırsın. Kasacağın build'e göre veya işte değişken kuvvet alırsın. Burayı da büyü direnci aldığın zaman koridorda dizginsiz büyü kitabının yetenek değiştirme sayesinde say, yetenek değiştir e, sihirdar büyüsü değiştirmesi sayesinde ezilmezsin kolay kolay. Oyuna da mutlaka teleportla girmen lazım ama onu da hatırlatmış olayım. Ve hani buradan gelen sihirdar büyüsü bekleme süresinin azalmasıyla da dizginsiz büyü kitabını rahat rahat kullanabilirsin. Her neyse. Ve bol bol spell'in olacak. Yani koridorda ezilme ihtimali kalmayabiliyor. Veyahut hani burada hayalet poro yerine koridorda ben eziliyorum, düşük canla geziyorum diyorsan böyle alırsın kantada. Arada sırada adama bir tane Q atarsın, koridorda canın dolar falan filan. Şimdi devam edelim. Bu ürünler en iyi içinde. Bunlar hani e, takımlara ve karşındaki şampiyona göre dizebileceğin farklı rün kombinasyonları. Dizebileceğiniz diyeyim veya dizebileceğin demeyeyim de. Şimdi geldik. Warwick'e geldik. Rakip takım bu sefer tank. Kırılgan takıma karşı saldırıya devam kullanmıştık. İşte kartuşu falan kesme umuduyla. Şimdi biraz daha tank bir takıma karşı eğer hasar kasacaksak, böyle off tank kasacaksak yenilmez tercih edebiliriz. Çok güzel oluyor. Çok güzel olur daha doğrusu. E buradan ne aldık? Buradan şifa taşkını aldık. E sonrasında rakip takımda kitle kontrol çok. Kitle kontrole de pek girmeyelim. Sıvışma aldık. Buradan da işte gene son direniş aldık. Şu kısımdan hareket hızımız, gene orman oynadığımız için bunlar çok önemli. Saldırı hızımızı aldık. Şurayı da şöyle zırhımızı girdik. Böyle bir ürün tercih edilebilir şimdi. Bu dizmesi çok basit ve klasik girilebilecek bir ürün. Ama bir de bunun farklı bir versiyonu var. Daha çok işte tank orman itemi, Haşmetli Hidra. Ondan sonrası da paso tank olacak şekilde kasılabilir. Onun için de şöyle bir şey yapmak gerekiyor. Karşı takımda Malphite, işte Leona falan olduğunu unutmadan, defalarca gösterdim ama kusura bakmayın. Artçı şok alıp işte burada gank attığımız zaman kuleye fazladan vurma şeyiyle veya işte bir katliam yapıldığında kuleye fazla vurma durumu olabilir veyahut yaşam kaynağı. Buna gerek yok. Bunu kullanamıyoruz zaten. Yaşam kaynağı veyahut tahrip ki ben tahripi tercih etmiyorum. Bazı özellikle düşük liglerde koridoru itiyorsun, adama yardım ediyorsun. Adam diyor ki bu sefer sövmeye başlıyor. Anana sövüyor neredeyse ya. Yani o derece. O yüzden yaşam kaynağı önemli. Hem yanınızdakilerin vurduğu zaman can yenilemesi için, can şey yapması için, e, sizin kitle kontrolü uyguladığınız rakibe düz vurdukları zaman canları ve seni, senin canın da yenileniyor. Bu önemli. N'de, R'de falan. O yüzden yaşam kaynağı tercih edilebilir. Daha çok hayatta kalmak için. Sonrası kondisyon ve İyileştirme ve kalkan etkileri canlandır. Veyahut gözü kara. İkisinden birisi seçilebilir. Ben canlandırı tercih ederim. Şunu da arttırıyor. Ve Q'dan oradan buradan R'den çaldığımız canı arttırıyor. E sonraki kısma geldik. E burayı böyle mi bırakacağız? Hayır. Burayı da böyle bırakmayalım. Rakip takımda A P çok. üç tane A P hasar atan çar var. Bir tane soğuran küre aldık mı? Aldık. E şimdi burada cooldown kasabileceğimiz pek bir item olmayabiliyor. Buradan cooldown tercih edilebilir. R'yi, Q'yu daha fazla kullanmak, E'yi daha fazla kullanmak adına. Soğuran küre aldığımız büyü hasarını az da olsa hani çok etkisiz görünebilir ama çok etkili bir ürün. Bu şekilde yapılabilir veyahut hareket hızı etkileri önemlidir. W'si ile özellikle hızlı koşar. Bu şekilde bir ürün tercih edilebilir. Bunlar tabii oyuncunun oynayış tarzına göre de değişiyor. Şöyle bir takıma karşı. Şimdi geldik. Zurna'nın zırt dediği yere geldik. A D C ve Sup. Şimdi Ashe'e. Ashe'e bakacağız abi. Ashe'in zaten demiştim. E, rünü ölümcül tempo. Genel itibariyle yüzde doksan beş ihtimalle ölümcül tempodur. Yanımızda şey var. Soraka var. Şifa taşkın aldık. Bol bol da can çalma kasılıyor ölümcül tempoyla. İşte buradan saldırı hızımızı aldık. Buradan can az olana fazladan vurmayı aldık. Buradan hasar fazlaca atalım diye belden aşağı aldık. Bu değişebilir. Koridorda tabii canınızın düşme oranına da bağlı olarak. Buradan da ne alalım? Buradan da hareket hızını alalım gene bir önceki ründeki gibi. Saldırı hızı, değişken kuvvet, zırh. Şimdi ölümcül tempo girdiğiniz zaman saldırı hızınız artıyor. Adama hasar vurduktan birkaç saniye sonra. Bu da burada gördüğünüz takımlara karşı özellikle Leona, işte Malphite gibi şampiyonlara karşı çok önemli. Neden çok önemli? Ashe'e mahvolmuş kasılıyor. Mahvolmuş Ashe'in hani e, sabit alınması gereken itemlerinden gibi bir şey aslında. Rakip takıma göre de bu değişebilir ama sabit item, itemi gibi bir şeydir Ashe'in mahvolmuş. O yüzden mahvolmuş aldığınızda saldırı hızınız da artacağı için mahvolmuşun pasifini daha fazla tetikler. O yüzden mahvolmuş da rakipleri azami canına göre, rakibin azami canına göre hasar vurduğu için Leona, işte Vladimir, Leona gibi şampiyonlara karşı mahvolmuş ve ölümcül tempo çok önemli. Onu söylemiş olayım. Buradaki de belden aşağıda gerçek hasar vurduğu için Malphite'ın ne kastığı zırh işe yarar ne de Leona'nın kastığı zırh işe yarar. O yüzden buradaki ölümcül tempo önemli. Eğer koridorda işte Leona'nın sürekli üzerinize atlamasından veya Soraka'nın yakalanıp sizin de işte Caitlyn'den Q ile oradan buradan hasar yemesi, hasar yemekten korkuyorsanız, late'de ben zırh deşmek hasar vururum diyorsanız o zaman da ayağı çabuk alın.
Geri kalan kısım genel itibariyle aynı. Şimdi Sup'a geldik. Sup'un ürünü az önce gösterdiğim gibi çok bir şey değişmiyor. Bu video ne kadar uzun oldu bilmiyorum. Onda da kusura bakmayın. Geldik. Aldık Eğri'yi. Leona'dan işte flash atıp falan kaçmamız gerekirse gerekir, gerekirse diye bulut pelerini veya Leona'yı ben çok dürterim, yaklaştırmam bize diyorsam mana akışı yüzüğü. Alt taraftaki kısım biraz daha hızlı olman gerekiyor. Buradaki rakip takıma karşı işte Malphite, Graves yetenek falan doşlaman gerekebilir. Caitlyn, Leona. Buradan pardon. Sürat alt taraftaki kısımdan da Leona'yı dürtecektik. Mana akışı yüzüğü aldık. Bir tane kızart. Koridorda rakibin canı az olursa size giremez. Bunu da unutmayın. Yani canı düşük olursa girmesi riskli olacağı için denemeyebilir. Denerse de genel itibariyle ölüyorlar zaten. Görüyoruz oyunlarda. E, abi şey lazım. Koridorda canımız düşerse veya A D C çok dürtülürse, A D C E'ye yakalanırsa bir tane peksimet teslimat alıyorsun. Koridorda canın fazla düşmüyor. E sonrasında ne alacağız? Bir tane de zaman büken karışım alırsan koridorda rahat edersin. Buradan da benim tercihim e, saldırı diyor şeyine. Bekleme süresinde azalma ve A P ve zırh. Tercih bu. Değişebilir. E şimdi ben muhafız almak istiyorum. Alamaz mıyım? Alırsın. Bir tane muhafız alırsın. Bir tane yaşam kaynağı alırsın. Leona'nın girme ihtimali var. Kemik zırh alırsın. Ki muhafız pek tercih edilmez ama buradan da canlandır aldığın zaman olur. Veya Leona'ya şu, hani Leona dedim pardon, Soraka'ya şu daha mantıklı olabilir. Şöyle baktığımız zaman buradan geldik, E'yi aldık. Mana'yı aldık. Hareket hızını aldık. Buradan bunu aldık veya şey aldık. Bunu alalım biz. Hareket hızını alalım. Şuraya geldik. Bu kısımdan bize atladığı zaman genelde tutturursa E R'sini çok fazla hasar vuracak. Bir tane kemik zırh alıp sonrasında da buradan canlandır tercih edilebilir ki kemik zırh çok mantıklı bu arada Leona olduğu zaman karşınızda. Çünkü atlayacak size E'siyle atlıyor, Q'suyla vuruyor. Direktmen ikisinden de hasarı az yiyorsunuz. O size atladığında direktmen rakip A D C bir yeteneğini falan kullanır. Onun da hasarını direktmen azaltıyor. üç yetenek veya saldırı olduğu için. Takımlar böyleydi. Şimdi burada tekrardan görseli açtım. Her şampiyon anlatmadan önce araya şampiyonların resmini koymaya çalışacağım. Umarım becerebilirim. Pek edit kısmından anlamadığımı zaten söylemiştim. Şurayı kapatalım. Ee, Videonun faydalı olması umuduyla yani elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Bazılarına bunlar saçma geliyor olabilir veya saçma gelebilir. E saçma geliyorsa başka bir yere baksın, orada bulsun. Benim hani şey yapabildiğim bunlar. Öyle söyleyeyim. Benim bildiklerim bu kadar. Ben bu şekilde rünlerimi diziyorum her oyundan önce. Çok e, ligim itibariyle çok iyi bir oyuncu değilmiş gibi görebilirler ama hani bunlar için hani bunları bilmekle e, buradaki rün kısmını veya oyunun işte şey kısmını, e, oyun içerisinde ne, hangi an nerede olmasını gerek nerede olunmasının gerektiğini bilmekle lig arasında çok dağlar kadar fark var. Yani bir insanın rünleri bilmesi düşük ligde olabilir. Yeteneği yoktur, oynayamıyordur. Veya hani çok fazla kasmak için uğraşmıyordur. altmış maç, yetmiş maç atıp veya seksen maç atıp bırakmıştır. Ee, bunlar için şeye gerek yok. Bun, hani e, bunların oyun bilgisiyle veya rün bilgisiyle bir alakası yok. Aman aman senin liginle bize rün tarif ediyorsun diyen olursa o da kendisi bilir, videomu izlemeyebilir. Yani rünleri bilmekle ligin bir alakası yok. Benim e, düşündüğüm şekilde düşünen bir oyuncu olabilir, düşünmeyen bir oyuncu olabilir ki bazen yüksek elolarda alınan rünlere baktığım zaman genelde bu şekilde ben de birazcık oraları inceliyorum veya kendim de düşünüyorum rünler üzerine nasıl bir rün yapılırsa daha iyi olabilir diye. Eğer sizin de e, şeyiniz olursa, hacı bak böyle bir rün şekli var, bu şekilde dizersen güzel olabilir diyeceğiniz bir şey olursa yoruma yazabilirsiniz veyahut Discord'umuz var. Discord'a gelebilirsiniz. Videonun alt tarafında linkle Discord'u bırakırım büyük ihtimalle. Orada Discord'da konuşabiliriz, muhabbet edebiliriz, beraber oyun girebiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.